We just wanna get high.
Murat abi hoş geldiniz. Migros Yemek'le transfer dönemini başlatıyoruz tekrardan. Üçlü şampiyon, üçlemeyi tamamlayan Fenerbahçe Beko transfer sezonunu açtı. Chimezie Metu transferiyle açtı. Bunun hepsini detaylarına ineceğiz tabii ki sizinle. Ama öncesinde Migros Yemek'ten size bir hatırlatmamız var. Migros Yemek'te Temmuz ayı boyunca iki yüz T L'ye varan indirimler sizleri bekliyor. En sevdiğiniz restoranlarda favori lezzetlerinizi indirimli sipariş vermek için hemen Migros Yemek uygulamasını indirip Migros Yemek'ten siparişinizi verebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun diyelim. Evet abi, Chimezie Metu transferiyle Fenerbahçe Beko sezonu açtı. Ama bütün taraftarların aklında tek bir soru var. Metu tabii ki bir sakatlık yaşadı ve ciddi bir sakatlık yaşadı buraya gelmeden önce Barcelona'da. Bu durumla beraber Fenerbahçe Beko'daki rolü sizin için nasıl olacak, nasıl başlayacak? Öyle başlayalım isterseniz.
Vallahi şimdi çok ciddi bir sakatlık geçirdi. Aşil tendonu patladı. Yani aralığı hedef aldı geri dönüş olarak. Geri döndüğünde Lesor'da da gördük yani bir anda eskisi gibi olmuyor. Aynı sakatlık değil ama çok ciddi bir sakatlık yaşamıştı. beş ay sonra döndü. Final Four'da Fenerbahçe'ye karşı oynadı. beş ayda eski Lesor'un yüzde kırkı taş çatlasa ellisiydi. O otuz yaşında. Bu tür sakatlıklarda yaş da önem kazanıyor. Metu yirmi sekiz yaşında. Tabii bence aşil tendon şeyi daha zor bir sakatlık. O açıdan aralığı hedef koydular. Yani aralıkta dönmesini hedef koydular. Ya bu şimdi bir kumar, bir risk. Ama Fenerbahçe'nin yani ortalıkta uçuşan paraları duyduğumuz zaman Olympiakos, Panathinaikos, Real Madrid, şimdi Dubai geldi, Hapoel geldi. Yani Fenerbahçe'nin bu riskleri alması lazım. Evet, Jagars da benzer bir risk aldı, tutmadı belki ya da şu ana kadar tutmadı. E Bango öyle ama şimdi tabii Metu biraz daha farklı, yani sakatlığına kadar Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti iki üç sene önce doğru hatırlıyorsam. Çok önemli bir oyuncuydu. E Barcelona ilk defa Amerika dışına çıktı, N B A dışına çıktı. Bir takım uyum sıkıntıları yaşadı sezon başında. Ama benim şey hoşuma gidiyor. Şeyi, yani ismi söylemeden dese ki Amerika doğumlu, Nijerya kökenli. Hem olimpiyatlarda hem FIBA Dünya Şampiyonası'nda Nijerya'yı temsil etmiş. iki sıfır sekiz boyunda. Kim gelir aklına?
Ekpe Udoh.
Ekpe.
<laughs> Ya tabii onlar farklı oyuncular. Bir kere Metu hücum çeşitliliğini bayağı arttırdı. Ama yani Ekpe Udoh'la benzerlikleri bile ya bir umut veriyor insana, romantik bir şekilde olsa da. Ki Ekpe de yani çaylak sezonu bileğinden galiba ameliyat oldu, altı ay kaçırmıştı. Yani belki o sakatlık olmasa Ekpe Udoh'un da N B A kariyeri çok farklı bir yönde ilerleyecek. Belki Fenerbahçe'ye veya Avrupa'ya gelme şansını hiç yakalamayacak. Metu da yani bu sakatlık olmasa şimdi Barcelona tutmayacaktı onu. Çünkü Barcelona forması giyerken sakatlık öncesi Real Madrid'le flört ediyormuş. Bu duyulunca ama yani o para babalarının çok gündeminde olabilecek bir transfer olurdu. Evet, kötü başladı. İlk beş maçı hiç umut vermedi. Ama kolay değil. Yani ilk defa Amerika dışına çıkıyorsun. Euroleague'de oynuyorsun. Beklentileri büyük bir takımda oynuyorsun. İlk beş maç sonunda beş nokta sekiz sayı ortalaması, dört rebound, dört nokta ikide verimliliği vardı. Yani şimdi sıradan bir oyuncu istatistikleri bu. Ama Anadolu Efes maçıyla başlayarak, ki o maçı çok iyi oynamıştı, geri kalan maçlarda sadece üç kere tek hanelerde sayı attı. Diğerlerinin hepsinde çift hanelere ulaştı ve sadece iki maçta da tek haneli verimlilikle oynadı. E son on maça baktığın zaman özellikle on üç nokta dört sayı, on dört nokta dokuz verimlilik, yani yirmi dakika süre alan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani öyle çok fazla da yirmi sekiz otuz dakikalara çıkan bir oyuncu değildi. yüzde altmış altı nokta iki ikilik yüzdesi, yüzde otuz yedi nokta bir üçlük yüzdesi, yüzde seksen dört nokta iki de serbest atış yüzdesi. Yani yeme de yanında yat. Ama öyle bir zamanda sakatlandı ki ve sakatlığın ciddiyeti de endişe verici. Hiç kimse doğru dürüst ilgilenmedi. Fenerbahçe bu fırsatı iyi kullandı. Tabii burada şey çok önemli. Şimdi sağlık kontrolünden geçtikten sonra kontrat netleşecek. Bir yıl diyorlar. Yani o şimdi bu yarım sezonu kapsayan bir yıl mı, yoksa yarım sezon artı her şey yolunda giderse gelecek sezon bir yıl mı? Onu bilemiyorum ama sağlık kontrolünde yeşil ışık yakılırsa benim için şöyle söyleyeyim, garantisi yok ama çok güzel bir risk. Alınacak bir risk. Çünkü artık yani hele tepedeki beş altı takıma baktığın zaman Fenerbahçe o paralarla mücadele edemez yani. Sadece süper yıldızlardan, yıldızlardan bahsetmiyoruz. Yani kalburüstü oyuncular bile çok çok iyi paralar al- alıyor. Yani bundan iki üç sene önce düşünülmeyecek paralar ve bu açıdan bence tabii sağlık kontrolü çok önemli ama sağlık kontrolünde yeşil ışık yakıldığı takdirde bana sorarsan Fenerbahçe'nin alması gereken bir riskti diyelim. Yani şimdi çok önemli oyuncular kaybetti Fenerbahçe. Başta Nigel Hayes olmak üzere. E Guduric gitti. McCollum gitti. Deshaun gitti. Yani bunlar gerçekten şampiyonada önemli payları olan, hele Nigel Guduric Kaç yıldır Fenerbahçe'nin başarısında çok önemli katkıları olan isimler. Bir de ben yani bu tür transferlerde inşallah her şey iyi gider ve belki bir değil iki üç yıllık bir kontrat imzalanır. Mesela Devon Hall'la uzatmayı iki bin yirmi sekize kadar inanılmaz olumlu buluyorum. Çünkü Fenerbahçe'de yıldızlaşan veya zirveye çıkan oyuncular, ortam da buna çok müsait. O soyunma odası olsun, işte Sertaç Bey başta olmak üzere basketbol şubesi olsun. Bir Fenerbahçe'ye ait olmayı gittikten sonra da hissediyorlar. Evet, Guduric yetenekli oyuncuydu ama Guduric ne zaman Guduric oldu? Fenerbahçe'de oldu. Aynı şey Nigel için de geçerli. Barcelona'ya kadar yükselen bir kariyeri vardı ama N B A'in dikkatini Euroleague M V P, Final Four M V P'si olmayı, ilk beş olmayı falan hep Fenerbahçe'de başardı. Bunu daha önce Bogdanovic'le gördük. N B A'de başarılı olamamış Vesely ile gördük. Ne bileyim Ekpe ile gördük. Bu arada yani Metu ile Ekpe'nin oyun şeyi çok farklı. Yani aynı boydalar diye iki sıfır sekiz benzer bir şey beklememek lazım.
Abi orada benim onunla alakalı bir sorum olacaktı. Mesela Efes maçından bahsettiniz. En skorer olduğu maç oydu zaten. Ve hani Udoh'tan farklı olarak hem içeride hem dışarıda yüzdeli bir skor katkısı vermişti. Acaba ileriye de dönük olarak Metu Fenerbahçe'nin o hep istediği şutör uzun profilini yerleşebilir mi?
Şimdi son on maç yüzde otuz yedi nokta bir üçlük. Fena bir üçlük yüzdesi değil bir uzun için. Ama şimdi N B A'ye ilk aday olduğunda U S C'den şutu en büyük soru işaretiydi. Daha aktif bir uzundu. Uzun görevleri açısından baktığımız zaman. Ama o yönünü geliştirdi. Ama hala yani güvenilir bir şutör mü? Yani mesela biraz mellimsi bir üçlük şeyi var. Yani Melli ya çok sevindirir seni ya da üzer. Yani normalde bazen o ritmi bulduğu zaman daha zor üçlükleri sokar. Bazen de o boş üçlükleri kaçırdığı da oluyor. Ama biraz onun üçlük şeyine benzetiyorum. Tabii çok daha atlet. Nijerya milli takımında artık bilmiyorum onların oyun düzeninden kaynaklı mı ne, daha çok üçlük kullanıyordu. Daha rahat kullanıyordu. Maçın kritik yerlerinde de kullanıyordu. Hatırladığım bir Güney Kore maçı vardı galiba. Dört tane mi beş tane mi ne üçlük sokmuştu olimpiyatlarda. O açıdan dirsekten atabiliyor. Ekpe'den farklı bir oyuncu tabii ama şeyde yok onda. Ekpe'nin o çember karartma şeyi yok. Evet, blok yapar arada sırada ama yani Ekpe gibi rakibe tuzak kurup hadi gel turnikeni at deyip arkadan tokatlayacak bir seviyede blokçu, çember koruyucu değil. Ama şu anda sakatlanmasa büyük bir ihtimalle en pahalı şeyi olan, bütçesi olan takımların birinde olacaktı yani.
Peki abi, Devon Hall'dan bahsetmiştiniz. Aslında onların kaderleri biraz benzer. Aynı draft sınıfında Metu kırk dokuzuncu sıradan, Devon Hall elli üçüncü sıradan seçilmişti iki bin on sekiz yılında. Fakat Metu'nun N B A kariyeri tabii ki daha uzun sürdü. Geçtiğimiz seneye kadar. Zaten geçtiğimiz sezon çaylak olarak Avrupa'ya giriş yapmıştı. Peki Hall'la yine benzer bir kaderleri olur mu Fenerbahçe Beko'da da?
İnşallah o draft zaten Musa ilk turun sonunda seçilmişti. Okobo seçilmişti. Bonga seçilmişti. Crooks seçilmişti. Yani Euroleague'e bayağı oyuncu yollayan bir Draft oldu. Yani Devon Hall tabii yani inşallah o karaktere sahiptir. O tarafını çok fazla bilmiyorum ama Fenerbahçe genelde bu tür şeyleri yıllardır Obra zamanından beri çok iyi araştıran bir kulüptür. Yani soyunma odasında herhangi bir sıkıntı değil, hatta artı katkı yapsın diye o şeylere, özelliklere çok ön plana çıkaran bir kulüp. Yani yüzde doksan dönse bile ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ama acele etmemek lazım. Yani burada bana sorarsan Lesor'da Final Four diye, Fenerbahçe diye acele ettiler. Yani onun şimdi uzantısı ne olacak bilemiyorum. Acele etmesinler. Nasıl olsa sezon başında olmayacağını kabul etmişsin. Ona göre de bir transfer yaparsın. Bir de her işte bir hayır vardır. Yola çıkarken bence Metu yokmuş gibi yola çıkmak lazım. Yani dönse bile Aralık'ta ya da Ocak'ta, yani eski Metu değil, yavaş yavaş işte playoff'lar yaklaşırken bir çıkışa geçen bir Metu diye düşünmek lazım. E şimdi on tane çift maç haftası var. Kadro ne kadar genişse o kadar iyi. Yani biz Fenerbahçe'nin geçen sezon dahil sakatlıklardan darbe yemediği bir sezon hatırlamıyoruz. Şampiyonluk yılı da öyleydi iki bin on yedi. O açıdan bir uzun, en azından bir uzun daha mutlaka alınacaktır. Khem Birch'ün durumu ne? Yani hiçbir açıklama gelmedi. Büyük bir ihtimalle onu tutmak isteyeceklerdir. Tabii Khem Birch'te de yani sezon sonundaki Khem Birch'ü mü devam ettirecek, yoksa o son iki aya kadar yani bocalayan, pek umut vermeyen Khem Birch'ü mü? Ama yani Fenerbahçe'nin ilk transferi bence en az gidenleri de göz önünde bulundurursak iki veya üç tane daha önemli transfer yapacaktır diye düşünüyorum.
Evet abi, ağzınıza sağlık. Bu transferler geldikçe biz zaten burada program yapmaya devam edeceğiz. Ama ilkinin Chimezie Metu analizinin Migros Yemek'te yaptığımız programın sonuna geldik. Bundan sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.